Hani bir de sorularda şu var. Bayan bayana yapsın, erkek erkeğe yapsın. Tabii ki de biz de onu istiyoruz. Bayan bayana yapsın, erkek erkeğe yapsın. Ama bana gelen hastalarımdan mesela bayan geliyor. Geçen hafta bile fibromiyalji rahatsızlığı olan bir ablamız çok çok rahatsızdı ve dedi yıllardır ilaç kullanıyorum, halsiz, bitkin, yani su içesim bile yok diyen hastam. Onu 3 seansla düzeldikten sonra, ilaçlarını da bıraktıktan sonra benden rica etti, ne olursun eşim rahatsız, eşime de yapar mısınız? Hani ben yer gösteriyorum işte falan yerde arkadaşlar yapıyor diye. Hayır, sen de yapmak istiyoruz. Ben sende şifa buldum. Bunun işte hani bir şey var. Erkek erkeğe yapsın, bayan bayana yapsın. Tabii ki biz de onu istiyoruz ama istenildiği zaman da işte huzursuz bacak sendromu yaşayan abimin yaptığı gibi. Yani ne olursun hani ben şuraya gittim, buraya gittim, olmadı da bir de sen de deneyeyim dediği zaman bir de asla ben yalnız hasta almam. Eşi olur, kızı olur. Hep beraber bir şekilde tedavi uyguluyoruz. Ve bana da sorular, birçok soru geliyor. Tıpta hani Rabbim nasip etmiş diyeyim. Eğer birilerinin rahatsızlığını gidermek varsa ben buna da gerçekten seviniyorum. Hani yine de araştırın. Eğer bayan varsa bayana yaptırırsınız. Erkekse erkeğe yaptırırsınız. Ama bana gelen hastalar iyileştikten sonra işte oğlumun bu rahatsızlığı var ne olursunuz dediği zaman yine ben şifa deyip Rabbime Şafi ismiyle deyip hacamatımı yapıyorum.